Amcacığım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bu Trabzon simidinin özelliği var mı?
Özeldir olduğu gibi. Unundan, suyundan.
Samsun'dan geliyorum. Ne özelliği var?
Özelliği bir şey yok onda ki. Ama özelliği tadıdır.
Tadı.
Bir numaradır, bir numara.
Parası tadabileceğiz mi?
Tabii.
<laughs> Bir tane ver de bakalım Daş. Evet, tadına bakmak için ustamız hediye ediyor.
Bak bakalım. Dört tane.
Evet, Trabzon simidi, unu, suyu, ateşi, yağı biraz sert.
Dört tane.
İki tane rica edebilir miyim?
Biraz tazeyken mi yenir, soğukken mi yenir?
İki tane
İkisi de değil. Kaç tane?
İki.
Evet, ustam hem iş yapıyor hem bize cevap verdiği için Trabzon simidinde bir kayıt altına bir alalım dedik. Evet.
İki tane.
Beş tane alabilir miyim?
Afiyet olsun.
Eyvallah. Evet, simit. Trabzon simidi güzel. Normal taş ocaklardan mı taş fırınlardan mı yapılıyor?
Yok yok, normal.
Dört tane de bana
Normal. Gazdan artık. İleri taş fırındaydı, şimdi masatörler çıktı ya.
Evet. Trabzon simidi.